Merhaba sevgili dostlar. Bugün evliliklerimizi derinden etkileyen bir konu üzerinde konuşacağız sizlerle. Güncel yaşamımızda, çevremizde, danışanlarımızla en çok karşılaştığımız problemlerden bir tanesini değerlendirmeye çalışacağız. Evlilik hak, evlilikte saygı hakkında konuşacağız. Çünkü evlilikte saygı sadece evliliğin değil, sevginin de temelini oluşturan önemli bir husus. Hiç düşündünüz mü? Sevgi bir ilişkiyi başlatabilir ama onu sürdüren şey gerçekte nedir? Nişanlınız, eşiniz size saygı duymadığını hissettiğinizde sevgiye olan inancınız nasıl etkileniyor? Eşinize saygısızlık yaptığınızda ruhunuzda yaralar açıyor musunuz? Evliliğimde neler saygısızlık kapsamına giriyor? Eşimi neler incitiyor? Evliliğimde saygıyı nasıl koruyabilirim? Bu gibi soruları birazdan sizlerle birlikte bunlara cevap aramaya çalışacağız. Saygı, genel ahlak normlarına aykırı olmamak kaydıyla insanların düşüncelerine, inançlarına, ibadetlerine, adetlerine, gelenek ve göreneklerine, yaşam tarzlarına değer verip anlayışla karşılamak, dikkatli, özenli ve ölçülü davranmaktır. Evlilikte saygı nedir diyecek olursak, eşimizin haklarına, düşüncelerine, duygularına, hislerine ve sınırlarına özen göstermek demektir. Kısaca bir başkasının varlığını, değerlerini, özgürlüğünü kabul edebilmek için anlamak, dinlemek ve empati ile yaklaşabilmek. Evlilikte saygı, eşlerin birbirlerini oldukları gibi kabul etmeleri ve bu kabulü söz ve davranışlarla samimiyetle gösterebilmeleridir. Evlilik sevgiyle başlayan, saygıyla devam eden bir sanattır. Sevgi insanın kalbini ateşler. Ancak saygı bu ateşi besleyen odun gibidir. Saygının eksik olduğu bir ilişkide sevgi sönmeye mahkumdur. Evliliğin temellerini sevgiyle atılır ama evlilik binasının yıkılmaması için saygıya ihtiyaç vardır. Sevgi ve saygı ışık ve güneş gibidir. Biri olmadan diğeri yetersiz kalır. Saygının eksik olduğu bir ilişkide sevgi uzun ömürlü olamaz. Tanışma evresinden itibaren gösterilen saygı, ilişkinin geleceğine dair en önemli sinyallerden biridir. Sevgi mi, saygı mı sorusunun cevabı şu şekilde olabilir.
Evlenmeden önce sevgi ağır basar, evlendikten sonra ise saygının ilişkide ağırlığı artar. Evlenmeden önce sevgi, yapılan hataları görmemezlikten gelinmesini sağlarken, evlendikten sonra saygı ise tarafların birbirine karşı hatalar yapmasını engeller. Saygının eksik olduğu bir evlilikte sevgi zamanla söner, ancak saygı sevgiyi her zaman yeniden yeşertir. Eşler yaratılıştan gelen cinsiyet özellikleri, mizaçları, farklı ailede, farklı arkadaş çevresinde, mahallede, şehirde büyümeleri, farklı eğitimler almaları nedeniyle oluşan kişilik yapılarına, kültürlerine, düşünce ve duygularına empatiyle, anlayışla yaklaşmaları birbirlerine karşı saygı duymalarını gerektirir. Eşinizin düşüncelerini en az kendi düşünceleriniz kadar önemsediğinizi ona gösterdiğinizde sağlıklı bir iletişimin kapılarını açmış olursunuz. Evlilikte saygısızlık, sevgi ve güvenin temellerini aşındırır. Eşinizin duygularını, düşüncelerini ve ihtiyaçlarını görmeyen, duymayan, aşağılayan, reddeden, dikkate almayan, onurunu, şerefini, gururunu kıran eylemler ve sözler saygı sınırını aşar. Bazen eşimizin üzüleceğini, kırılacağını bilmeden saygı sınırlarını zorlarız. Bazen de eşimizin canını acıtmak, cezalandırmak için yaparız. Eşler arasında muhabbeti öldüren, saygısızlık olarak nitelendirilen, sevgiyi, güveni sarsan neler var? Bunlara gelin birlikte bir bakmaya çalışalım. Evlenmeden önce kendi kimliğinizi, kişiliğinizi gizlerseniz, farklı gösterirseniz, geçmişiniz ile ilgili söylemeniz gerekenleri söylemezseniz onu aldatmış ve eşinize saygısızlık yapmış olursunuz. Evlenmeden önce eşinize kendinizi beğendirmek veya eşinizi evliliğe ikna etmek için çeşitli sözler verirsiniz, taahhütlerde bulunursunuz. Ancak evlendikten sonra bu sözleri çoğu zaman unutur, ihmal eder, yerine getirmeyerek eşinizin güvenini sarsarsınız. Evlendikten sonra hassasiyetlerimiz azalır. İnce ve düşünceli yaklaşımlarımız gider, takındığımız eski maske gider, yerine altta var olan kimliğiniz gelir. Eşiniz bu yeni kimliğin karşısında şaşkınlık yaşar, kandırılmış hissettirirsiniz. Evlenince iltifat etmeyi, övmeyi bırakırsanız, nezaketi, hassasiyeti bıraktığınız gibi ani parlamalarınız, öfkelerinizle, küsmelerinizle problemi daha da büyütürsünüz. Evlenince karınızın ince, narin, kırılgan, hassas, duygusal yönünü görmeden hoyratça davranıyorsanız, erkeğinizin onurunu, gururunu incitecek söz ve eylemlerde bulunuyorsanız, birbirinizi değersiz ve yetersiz hissetmesine sebebiyet vermiş olursunuz.
John Gottman'ın mahşerin dört atlısı olarak tanımladığı aşağılama, hakaret, suçlama, eleştiri, ön yargı, sürekli savunma halinde olma, küsme ve duvar örme şeklinde eğer davranıyorsanız, eşinizin fiziksel özellikleriyle alay etmeniz, aşağılayıcı tavırlar takınmanız, kişilik haklarına saldırmanız, argolu, küfürlü konuşmalarınızla onu ruhundan derin yaralar açıyorsanız, eşinize psikolojik şiddetin yanı sıra fiziksel şiddet uyguluyorsanız, eşinize dudak bükerek, kaş göz işareti yaparak, ciddiye almayarak, dudak bükerek, alaycı bir bakışlarla eşinizi aşağılıyorsanız, devamlı geçmişte yaşananların yüzüne vuruyorsanız, geçmişin sancısını bitiremiyorsanız, her tartışmada tekrar tekrar gündem yapıyorsanız, ekonomik sıkıntılar yaşanması halinde eşinize destek olmak yerine ağır eleştirilerde bulunuyorsanız, eşinizin maddi ihtiyaçlarını görmemezlikten geliyorsanız, eşinizin ailesine yönelttiğiniz eleştiriler, suçlamalar, hakaretler, senin ailen, benim ailem söylemleri, küsmeler, ziyaret etmemeler, yapılan veya yapılmayanlar üzerinden devamlı başa kalkmalarla birlikte aileler üzerinde güç savaşları yapıp evlilik gemisinin su almasına sebebiyet veriyorsanız, yaşadığımız problemleri çözmek yerine her tartışmada kapıyı vurup çekip gidiyorsanız, eşinizi kovalıyorsanız, ilişkinin, ilişkiye duyulan güvenin sarsılmasına neden oluyorsanız, eşinizi küçük düşürüyorsanız, dinlemiyorsanız, verdiğiniz sözleri tutmayıp her seferinde bozuyorsanız, net ve şeffaf hareket etmiyorsanız, hep haklı olduğunuzu düşünüyor ve buna göre hareket ediyorsanız, özür dilemiyorsanız, eşinizi uğurlamıyor, karşılamıyor, güler yüz göstermiyorsanız, ev işlerini ihmal ediyorsanız, evinizin sorumluluklarını üstlenmiyor, çalışmıyorsanız, devamlı iş bırakıyorsanız, eşinizin ve çocuklarınızın ihtiyaçlarını karşılamıyorsanız, eşinize kaliteli zaman ayırmıyor, onunla ortak etkinlikler yapmayıp sadece ailenizle ve arkadaşlarınızla zaman geçirmeye çalışıyorsanız, eşinizin inanç sistemine, değerlerine saygı göstermeyip yaşam tarzını ve seçimlerini desteklemiyorsanız, eşinizi gözün önünde başkalarıyla flörtleşiyorsanız, yeniden evlenmekten, aldatmaktan bahsediyorsanız, buna yönelik olumsuz şakalar yapıyorsanız, başka ve erkek ve kadınlarla kıyaslıyorsanız, eski flörtlerinizden, eski eşinizden, eski evliliğinizden bahsediyorsanız, Ve eşinizi hamilelik sürecinde desteklemek yerine problemlerini daha çok büyütüyorsanız, onu anlamıyorsanız, desteklemiyorsanız, çocuk dünyaya geldikten sonra eşinizi ihmal ediyorsanız, çocuk eğitiminde kararlı ve tutarlı hareket etmemeniz nedeniyle devamlı birbirinizi suçluyorsanız, eşinizin duygusal olduğu kadar cinsel ihtiyaçlarını da görmemezlikten geliyorsanız, devamlı bu konuda suçluyorsanız, taleplerini ihmal ediyorsanız, eşinize bu tarz yaptığınız saygısızlıklar ve sınırlarını aşmanız, zorlamanız nedeniyle onun ruhunu, gururunu, yani kadınlığını, yani erkekliğini incitmiş olursunuz. Biz burada her iki tarafında kendi yapmış oldukları saygısızlıkları, karşı tarafa yapmış olduklarını elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Peki şimdi tam da burada ben hep böyleydim. Kabul ederse böyle kabul etsin. Bana yaptıklarına karşı az bile yapıyorum. O bunu hak ediyor gibi savunmalar yapıyorsak biliniz ki durduğunuz yer kesinlikle yanlış. İlk önce yaptığımız saygısızlıkları sokaktaki insana yapıyor muyuz? Kendi ailemizden bir, bir ferdine yapıyor muyuz? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Sonra hayatımızı, yatağımızı paylaştığımız bir insana bunları söylemek, yapmak hak mı, reva mı diye düşünmeliyiz. Önce kendimize çeki düzen vermeliyiz. Yaptıklarımızın farkına varmalıyız. İnsan onuruna yaraşır şekilde hareket etmeliyiz. Edepli ve nazik davranışlar içinde bulunmayı başarabiliriz. Öfkelerimizi, kızgınlıklarımızı, kırgınlıklarımızı geride bırakmalı. Yaşadıklarımızı kabullenmeli, eşimizi af etmeliyiz. Bunları yaparsak evliliğimiz kurtulur. Aksi halde yıkılması kaçınılmazdır. Yıkılmasa bile aynı çatı altında mutlu olunması mümkün değil. Eşim değişmez diye düşünmeyin. Haydi kalkın, yeniden taze bir besmele çekin ve tam da burada biz bunu başarabileceğiz inancıyla kendinize ve eşinize saygı duyun. Evet efendim, bugün sizlerle evlilikte saygı hakkında konuşmaya çalıştık. Umarım faydalı olacaktır. Ve lütfen sizler de ihtiyaç duyduğunuz diğer konular hakkında bizlere yazabilirsiniz. Bu konularda elimizden geldiğince sizleri bilgilendirmeye, sizleri desteklemeye çalışacağız. Bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdi Aile ve Yaşam programımıza değerli konuğumuzla önemli bir konuyu konuşmak için geçeceğiz. Sizleri kaldığımız yerden devam etmek üzere programımıza bekliyoruz efendim.